Hepinize selamlar sevgiler dostlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir Brawl Stars videosu arkadaşlar. Bugün sizlerle Dinamik, e, bunun adı neydi? Bir dakika. Adını unuttum. E, bunun adı DNAMYKA ile maç yapacağız arkadaşlar. DNAMYKA ile oynuyoruz. Hadi bakalım. Toplamda beş tane maç oynayacağım arkadaşlar. beş taneden kaç tanesini kazanırım? Burada videoyu durdurun ee, ve e, kaç tanesini kazanacağımı söyleyin arkadaşlar. Hangi haritada oynayacağım? Tabii ki hesaplaşmada tek oynayacağım arkadaşlar. Çünkü hem, hem orada artı çok veriyor arkadaşlar. Hem de tek başıma oynadığımda gücümü gösteririm. Çift hesaplaşmadan çıkayım, tek hesaplaşmaya gireyim arkadaşlar. Evet, e, başlıyorum. Bu arada arkadaşlar I D'mi tekrar veriyorum. dokuz J V O seksen sekiz Q Q P. Bana istek atabilirsiniz arkadaşlar. Birlikte de oynayabiliriz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen destekleyelim. Evet arkadaşlar. Önce can alma. Aa, hayır, hayır. Dur, hayır, dur. Ama hayır ya, seni görmedim. Ama hayır ya. Ama ben seni görmedim. Bu sayılmasın. Ya da neyse saysın. Başlayalım. Ama ben seni görmedim. Evet arkadaşlar, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer savaşçılar ile ilgili ile e, şey yapacağım. E, tek oynayacağım beş maç. Tamam, bu patladı artık. Tamam, ikinizin iki canı oldu. Ben sana aldım, direkt gideyim iki canı da alayım. Hayır hayır, kaçmam lazım. Dur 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 dur. Ama bak sinir oluyorum. Of ya.
Nasıl ölmüyorsunuz ya? Hayır, üç maç kaldı ya. Ama hayır ya. Oynayacağım. Evet. Ama üzülüyorum ya. Ölün ya, ölün, ölün. Ölün ki ben size para vereyim. Ama o nasıl ölmedi ya? Aa, burada burada var. Dur! Lütfen dur ana! Ya ben öldüm arkadaşlar. Eksi bir mi? Kaldı iki maç. Ben bunu dört maç yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Evet, dört maç da yapıyorum. Ama iki maç haksızlık yapmayacağım ya. Her zaman kazanıp da video atanlar da var mesela. Deniyorlar deniyorlar. Ben bu sefer kaybettim yani yine de. Ee, iki maçımı daha atacağım. İki maçı bu sefer uzun oynayacağım. Ondan sonra istediğim bir savaşçıyla oynayacağım. Benim en sevdiğim o füzeli atan adam. Ben onu çok sevdim. Ben dikkatli oynayacağım. Sen onu alırken ben de seni alacağım. Tamam, sen onu al. On kişi orada çatışıyor. Gel bak. O dur, çatışıyor. En sevdiğim. Tamam. Bir dakika, tamam aldım. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi hemen dur dur dur. El Primo'dan kaçmak istiyorum. Ama fıçı atacağım ya. Allah'tan fıçı atmam. Tamam, çok güzel fıçı. Fıçı sonunda dene, deneyeceğim aslında. Onun canı dolacak ben ona yetişene kadar. Şimdi tahminen sen bana doğru gelirken canı doğru ben senin biraz önüne şöyle atacağım. Patlayacaksın ve öleceksin. Dur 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 dur, hemen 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 hemen. Hemen rushlama. Hemen rushlama. Ya ama neyse, eksi yemem. O çok güzel. Eksi yemekten kurtuldum. O çok güzel. Kaldı bir maç değil mi? Evet, çıkış yapalım hemen.
Tamam. Ha bir dakika, ben savaşçımı yükseltmek istiyorum. Ben bunu yükselteyim. Tamam, benim en sevdiğim bu arkadaşlar. Keskin nişancı Bronk. Bronk. Evet, artık başlayalım. Ya ben onu bir alayım, ondan sonra siz öldünüz. Evet. Akıllıca oynayacağım. Şimdi sen burada patlayacaksın. Tamam, sen canın çok az. Ne oldu? Öldün mü? Ama bu sayılmaz ki. Sizin için bir kere daha oynayayım mı? Oynayayım ya. Evet ya, oynayayım ya. Evet ya arkadaşlar, oynayayım bir dakika. Şimdi ben burada pusacağım. Evet arkadaşlar, bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, ben buraya pustum hemen bu. Ana El Primo. Ben kaç ben kaç ben kaç. Dur El Primo. Dur El Primo. Ya da durma, sen bilirsin. Dur dur durma, dur dur ya, dur ya. Neyse. İki maç mı kazandım? Evet, öyle bir şey. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şimdi çıkış yapalım. Evet arkadaşlar, demek ki neymiş adı? Ee, Dinamika'da oynayamıyormuşum. Yani şimdi bunda oynayacağım. İzleyin beni. Oynamıyor, oynamayı bilmiyor demeyin. Şimdi izleyin. Bunda bir ya da iki maç atacağım. Aa, canım bir ben bunu alayım. Ama dur ya. Sinir oldum. O eksi ikilerden sinir oldum. Evet, tekrardan oynayacağım. Evet. Evet. Arkadaşlar oynayamıyorum. Bu nerede? Burası çatışın. Aslında dur, ben El Primo alsam. Ana El Primo. El Primo dur, Allah'ını seveyim. Ben yine oynayacağım, yine oynayacağım ama oynayamıyorum. Oynayamıyorum, oynayamıyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer evet tek oynuyorum. Niye oynayamıyorum? Ya herhalde biri bana şey okumuş. Nazar değdirdi.
Bilmiyorum neden oynayamıyorum. Ben dur avantajlı oynayacağım. Aslında ben sinir, yani sinir demeyeyim de oynayamıyorum. Salak gibi oynuyorum, bilmiyorum neden. Alan geldi. O nereye kaçtı? Oo, koşmuş oraya. Tamam, sen aldın bu sefer. Dikkatli oynayacağım. Orada biri daha vardı. Evet. Boşu boşuna kullandım. Bilmiyorum neden ya. Tamam, sen de oldun. Tek hesaplaşma. En sevdiklerimden bir tane. Demek ki ben salak gibi oynuyormuşum. Evet, doğru arkadaşlar. Tamam, aldım. Çok güzel. Çok güzelim. Bak bu sefer ne güzel oynadım ve aldım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yarın sizlere öyle bir oynayacağım ki siz bile şaşıracaksınız. Abone olmayı, böyle video beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.